Skorer TV'den herkese mutlu günler diliyorum sevgili izleyenler. Karagümrük Fenerbahçe karşılaşmasının ardından Uzay Gökerman'la birlikteyiz. Hoş geldin Uzay abi.
Selam Nergis, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Sağ ol, iyiyim ben de.
Evet, şimdi dün çok enteresan bir karşılaşmayla devam ettik Süper Lig'e. Fenerbahçe 9 kişi kalan Karagümrük'le 1-1 berabere kaldı deplasmanda. Vallahi açıkçası Karagümrük 9 kişi kaldıktan sonra herhalde ben dedim ki yani Fenerbahçe 2-3 devam eder bir şekilde diye düşündüm ancak maç 1-1 berabere kaldı. Nasıl değerlendirirsin? Enteresan diyorum ben kısaca.
Nergis, bu hafta başı işte derbi sonrasında Pereira gitti, gönderildi, anlaşıldı.
Evet.
Artık tazminat ödendi mi ödenmedi mi onu bilmiyorum ama Pereira ile yollar ayrıldı. Bir kesim için bir rahatlama olmuş olması lazım. O kesimin içerisinde Samandıra'daki bazı futbolcular olmalı.
Evet.
Çünkü onlara göre esas sorun teknik direktör. Gelen kim olursa olsun, hangi teknik direktör olursa olsun onların kafasındaki modele uygun bir ortam olmadığı sürece o teknik direktörler hep tukakayla bir yerlere atılıyor. Yani daha kötüsü Fenerbahçe'nin Samandıra, hep konuştuğumuz o cadı kazanına dönüşen, fokur fokur kaynayan bir yer. Oradan çok ciddi böyle şeyler geliyor, yani kokular geliyor. Sürekli bir dedikodu üretiliyor. Orada ne konuşulursa konuşulsun dışarıya çıkıyor. İşte Clubhouse, Twitter, sohbet odalarında bir takım insanlar buralarda konuları tartışıyorlar. Pereira'nın gidişini eski bir Fenerbahçe futbolcusu Twitter'da 15 dakika önce paylaşıyor. Hadi gözünüz aydın, Pereira gitti tarzında bir tweet atıyor. Şimdi bunlar Fenerbahçe'nin bizim 20 yıldır alıştığımız, yani 20 yıl derken bir önceki yönetimden söz ediyorum. O 20 yıllık o dönemde alıştığımız o hani her zaman eleştirilen o kapalı, çünkü Samandıra o dönemlerde hatırlarsın şey gibiydi. Yani oradan haber almak, oranın içine girmek
Hı hı.
çok zordu ve basın, hatta haberciler, muhabirler çok şikayetçiydi bu konuda. Yani Samandıra'ya giremiyoruz. Çünkü Hani bu bir şekilde de hani eleştiriliyordu. Eleştirilen tarafında haklı kısımları da vardı. Yani bu kadar kapatmak, yani Doğu bloku modeli şeklinde gizlenmek, bu da doğru değil. Yani ben iletişimin koparılmaması gerektiğini de katılıyorum ama bu değil. Yani iletişim açık olalım, her şey şeffaf olsun. Bu da başka bir şeye dönüştü. Yani sürekli bir haber uçurma durumu var. Yönetim de bunu dışarıdan izliyor. Ya bir dur demiyor yani, durun arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hani bir ağzınıza çeki düzen verin. Bir bizi bekleyin, biz bir açıklama yapalım da demiyor. Bu habercilik değil bir kere. Yani bu dedikoduculuk, onu söyleyeyim. Çünkü içeriden oradan birisinin işte WhatsApp yazışmalarıyla da işte tamam Vitor'u gönderdik, eğer böyle dönüyorsa bu hadiseler, bunlar doğru hareketler değil. Doğru olmadığının da sahaya yansımaları var. Şöyle bir şey var. Yani mesele futbolcuların kalitesi, iyi futbolcudur, kötü futbolcudur meselesi değil. Hep buralarda şey yapıyoruz. Ben hiçbir zaman futbolcunun kalitesini tartışmadım. Futbolcuya ne görev verirsen ver, bir şekilde onu döndürür. Şimdi dün Liverpool Leicester kupa maçı var. 3-1'den Liverpool'un hani B takımı diyebileceğimiz bir kadro önce 3-3'e getirdi, sonra da tur atladı. Yani şimdi hani A takım B takım meselesi futbolun içerisinde hani bunları böyle bu kadar futbolcu üzerinde odaklama. Futbolcunun ne oynadığı, nasıl ekip olabildiği, nasıl takım olabildiğiyle alakalı bunlar. Şimdi 9 kişi kalan Karagümrük Fenerbahçe ile nasıl kafa kafaya kalabiliyor sorusunun cevabı ekip olmak, takım olmak, birlikte mücadele edebilme şeyi. Bunu Volkan Demirel'in 5 günde 6 günde sağlamış olması mümkün olabilir mi?
Hayır.
Yani eğer böyle bir şey söylersek bu bizim hani aklımızla yani aklımızı başka yerlere çeviriyor olmamıza geliyor. Ama Volkan Demirel şunu fark etmiş olmalıdır. Yani geçen sene Samandıra'da neyi neden olmadığını ve Karagümrük'te neyi nasıl başardığını, yani dün akşam neyi nasıl başardığını fark etmiş olmalıdır.
Hı hı.
Volkan Demirel bunun çok yerinde ama bunun farkına varacak olan işte Fenerbahçe'nin bir yönetimi, Fenerbahçe camiası. Yani bunu aslında koparmak da istemiyorum. Şimdi herkes yeni baştan teknik direktörcü oldu, idareci oldu, yönetime akıl veren pozisyona geldi. Bunlar 4 sene önce de biz bunları yaşıyorduk. İnsanları şimdi 4 sene önce işte bir önceki yönetimi eleştirenler, yeni gelecek olan yönetime akıl verenler, şimdi bundan da olmuyormuş, o da gitsin. Hani bunun Buralara bu şekilde getirerekten biz başarı üretme şansımız yok. Ya futbolumuzun geldiği noktada buralarda. O yüzden yani dün akşam özelinde baktığımızda Fenerbahçe'de o işte o rahatlayan grubun tam istediği bir ortam oluşmuştu. Sahada da tam da herkesin görmek istediği bir kadro vardı. İşte Valencia'sı, Mesut'u, Mert Hakan'ı, İrfan Can'ı, ya Pelkas'ı, yani kim istiyorsak herkes oradaydı.
Erkan.
Bu kadro geçen sene Sivasspor maçı 2-1 Kadıköy'de kaybedilen ve şampiyonluğu verilen kadronun hemen hemen aynısı sahadaydı.
Evet.
İşte sadece işte kim veya işte kaleci Erke işte o yoktu belki ama bütün takım halinde bu şeydi.
Evet.
Bu takım takım olamıyorsan, ekip haline gelemiyorsan işte sonuç bu oluyor. Yani dün herkes diyor ki işte halı saha mücadelesi. Bu zaten bu arkadaşlık grubu halı sahada olur ancak. Yani profesyonelliğe yakışmayan, hani geçen sene o otobüsün arkasını beşleyen, altıyan, sekizleyen, onlayan bir grubun bu sezon başında onun bir kısmını gönderdi başkan. Farkına varmıştı oradaki o sıkıntıyı. Ama Galatasaray maçı sonrasında o ekip tekrardan o otobüsün arkasında yine borazan çaldı. Yani teknik direktörüne o otobüsün arkasından laf salladı. Yani bunlar Fenerbahçe'deki temel sıkıntılar. Dün herkes bununla yüzleşti. Yani bizim bir seneyi aşkın bir zamandır dile getirdiğimiz sorunu insanlar herhalde yüzleştiler. Burada temel sıkıntının artık futbol takımı, o futbol takımının takım olamadığı konusunu herhalde anlamış olmak gerekiyor.
Evet, aslında gayet güzel özetledin dün akşamı. Yani aslında şimdi biz tabii haftalardır Pereira'yı değerlendiriyoruz ama tabii ki yani futbol hakkında da konuşuyorduk. Ancak dün zannediyorum herkes gördü. Yani sorun teknik direktör değil. Çok başka sorunlar var Fenerbahçe'de. Senin de keza anlatmış olduğun gibi. Peki şimdi taraftarın Ali Koç'un istifasını istemesine ne diyorsun? Zannediyorum 3-4 haftadır üst üste Twitter'a trend topic'ten giren bir hashtag Ali Koç istifa. Yani bu konuda neler söylersin? Ali Koç şu anda ne yapmalı?
Yani ben hemen kestirmeden söyleyeyim. Dün de sosyal medya hesabımdan da paylaştım. Ali Koç'un yapması gereken şey, geçen programda isim vermemiştik. Şimdi isim veriyorum. Başta Mesut olmak üzere Mesut, İrfan Can, Mert Hakan ve Sosa. Bilmiyorum. Samandıra'da başka ismi hani bizim şu an aklımıza gelmeyen ama sorun olan futbolcu grubuyla bir an önce vedalaşılması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Yani bir an önce. Çünkü bu söylediğim şeyi tekrardan söylüyorum. Bu futbolcuların kalitesiz olmasından kaynaklanmıyor. Bu futbolcu grubuyla Fenerbahçe takım olamadığı için bu futbolcu grubunu dışarıya almak gerekiyor. Yani ya bunlar kendilerine çeki düzen verecekler, verebilirler mi? Ben verebileceklerini düşünmüyorum, inanmıyorum, onu söyleyeyim. Ali Koç'un yani son bir hamle olarak, çünkü zaten hani başka gidecek bir yerde kalmadı. Yani her taraftan şu an senin söylediğin gibi her taraftan istifa seslerinin geldiği bir ortamda eğer yapılması gereken bir şey varsa teknik direktörünü seçmeden önce, yani onu da seçebilecekler mi? Hangi akılla seçebilecekler? Onu da hani belki konuşmak ve tartışmak gerekiyor. Teknik direktörün elini, yeni gelecek olan teknik direktörün elini kuvvetlendirmek için bu futbolcularla kesinlikle öncelikle vedalaşılması gerekiyor. Sonra hangi futbol aklı şu an düşünüyor, tartışıyor bilmiyorum ama hangi teknik direktörü getirmek üzere. O teknik direktöre geldiği zaman da ne o yaratılan boşluk, giden futbolculardan gelen kaynaklanan boşluk, boşluktan söylediğim finansal boşluktan da, yani oradaki yaratılan boşluktan da kimi istiyorsa 4 tane 5 tane futbolcuyla ama inandığı, teknik direktörün istediği futbolcularla uzun vadeli bir plan yapılması gerekiyor. Yani Fenerbahçe'de bugün kim gelirse gelsin yapması gereken bir numaralı şey bu. Yani bunu, çünkü hatanın nerede olduğunun tespitini yaptık artık.
Evet.
Yani teşhis ediyorsan o teşhis ettiğin şeyi de tedavi etmen gerekiyor. Bazen cerrahi müdahaleler gerekiyor. Bazen ilaçla tedavi gerekiyor. Şu an Fenerbahçe'nin maalesef, yani benim bu hani futbol anlayışıma yani çok uzaktır. Yani gerçekten ben bunu belki 20 senede bir söylersem söylerim. Hani bir daha ömrüm var mıdır 20 sene sonrasına şey, yani bir hani böyle hani kelle avcılığı gibi inanılmaz rahatsız eder beni. Ne teknik direktör ne futbolcu takımdan gönderilsin gitsin. Yani bunlar çok şey ama şu an geldiğimiz noktada kesinlikle Fenerbahçe'de bir yerde bir cerrahi müdahale gerekiyor. Bunu yönetim yarın öbürsü gün işte Ali Koç ben bırakıyorum, olmuyormuş, ben yapamıyormuşum diyebilir. Yerine gelecek olan kişi, ilk kişinin de ilk yapması gereken şeyin bu olduğunu düşünüyorum.
Zaten bu hamle yapılmazsa hiç bir şey değişmeyecek. Yani sadece isimler değişmiş olacak yönetimde ya da teknik.
Evet, yani şimdi Löw'ün ismi geçiyor mesela. Hani Löw Almanya'da Mesut Özil'in yani Mesut Özil'i Mesut Özil haline getiren kişilerden bir tanesi de Löw'dür. Yani büyük bir ihtimalle yani onu adını verebiliriz. Şimdi Löw geldiği zaman Fenerbahçe daha mı iyi olacak ya da Mesut Özil ve etrafındaki o grup daha iyi futbol oynayacaksa, buna herkes söz veriyorsa, hani profesyonelliğini sahada görecekse tamam Löw gelsin, bu grupla devam edilsin. Ama ben devam edilse bile Löw'ün aynı sıkıntıyı yaşayacağını düşünüyorum.
Yani zaten koskoca Fenerbahçe neden tek bir kişinin isteği için yani evet.
Evet kesinlikle yani buralarda daha dik duruşlu olmak, ya futbolcuya dayalı düzeni, ya Fenerbahçe buraları geride bıraktığımız 10 yıl içerisinde birkaç defa hamle yaptı. Yani buralara birkaç defa hamle yaptı. Ama her seferinde maalesef Fenerbahçe'nin o çok bildiğini zanneden, düşünen Fenerbahçe'nin sağduyulu tırnak içerisindeki kesimi hep futbolculardan tarafa tavır aldı. Hiçbir zaman kurumsallık, teknik adam, akıl, yani dünyanın nereye gittiği, Avrupa futbolunun nereye gittiğine bir şöyle bir bakmak gerekiyor. Yani o bakış açısını ülkemize getirdiğimiz takdirde, ya şimdi hani voleybolda niye bu kadar başarılıyız? Ya adam 10 yıldır, 10 küsur yıl Türkçe konuşmaya başladı, Guidetti. Yani Vakıfbank'a Türkçe konuşuyor. Yani neden? Çünkü artık o kadar yerleşik bir hale geldi ki. Aynı şey Fenerbahçe'de de var. Eczacıbaşı'nda da var. Yani çok yerleşik bir kültür var. Aynı şeyleri basketbol için de söyleyebiliriz. Yani basketbolda Efes Pilsen'in ve Anadolu Efes'in ve Fenerbahçe'nin yapmış olduğu şey az buz şeyler değiller. Onların yapmış olduğu yatırım. Ama yeri basketbola geldiği için söyleyeyim ve yönetimle bağlantılı olduğu için söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe'nin basketbolunu da yerlere indiren bir yönetim anlayışı oldu maalesef bu dönemde.
Evet.
Yani her şeyi yıkıp yeni baştan yapabiliriz düşüncesi hakim oldu. Ama geldiğimiz noktada işte Fenerbahçe'nin ilk 8'e girecek mi giremeyecek mi? Playoff'a kalacak mı kalamayacak mı muhasebesinin içerisindeyiz artık yani.
Evet.
Yine futbol konuşamadık. Yani çok üzülüyorum gerçekten. Hani deseydik ki ya işte dörtlü savunmaya geçti. Ya 9 kişi kaldığı zaman da işte bunu acaba üçlü yapar mıydı? Çift santraforla oynar mıydı, oynamaz mıydı? Bunları konuşabileceğimiz, yani dünkü maçı Fenerbahçe'nin berabere bitirmesi sorun değil.
Yani 9 kişi, 8 kişilik bir takıma Fenerbahçe dün yenilebilirdi de. Hani öyle bir lig mücadelesinin içerisinde derdik ki bak teknik anlamda şunları şunları şöyle yanlış oldu. Yani buralarda işte bu kadar bol orta yapmasaydı da şöyle yapsaydı diyebilirdik. Ama oralara gelemiyoruz ya. Yani oralara gelmek için ben hani oturup <laughs> ağlayacağım yani. Ya oralara gelelim arkadaş diyeceğim ama gelemiyoruz. Maalesef gelemiyoruz. Yani çok üzücü bir nokta.
Evet, zaten devre arasına kadar pek umudumuz yoktu. Umarım sezonu bitirmeden bir hafta futbol konuşuruz diye düşünüyorum yani.
Evet, yeni yıla giriyoruz. Yani önümüzdeki işte kaç gün kaldı? Yani 7-8 günümüz kaldı yeni yıl için. Fenerbahçe 2021 yılının başından itibaren 4 tane ana teknik direktörle, yani yine arkadaşımızı da sayalım hani teknik direktör şey. 4. kişi ya. Yani bir senede 4 tane teknik direktör.
Evet.
Var mı yani başka takımlar bilmiyorum, aklıma gelmiyor benim de. Var mı Fenerbahçe gibi hani bu kadar şey yapmış, değiştirmiş, yani istikrarsız, ne bileyim işte Kasımpaşa'yı falan hani saymıyorum. Hani oralardaki istikrarsızlığı falan onları saymıyorum ama hani Fenerbahçe'nin rakip olduğu takımların içerisine baktığımız zaman yani böyle olmamalı.
Evet. Hı hı. Evet. Sevgili Uzay abi, çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Yine dertleştik.
Evet. <chuckles> Her hafta farklı bir gündem yani. Bakalım önümüzdeki hafta neler olacak. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.